Selin'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Gündem, evet gündem yoğun, gündem tadımız yok.
Yoğun, tatsız.
Evet ama başka şeyler de oluyor hayatta. Onların hepsini konuşmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan 4. Yargı Reformu Strateji Belgesi bence önemli. Şimdi aile yılındayız. Sen aile hukukçususun.
Evet.
Kuşkusuz aile yılında aileler kaybediyoruz ama aileleri de bir arada tutmamız gerekiyor. Öncelikle bu açıklanan strateji belgesi hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle ki normalde bu 2025-2029 yılını kapsayan bir strateji reformu, yani yargı reformu olacak ama bakıldığında aslında adalet nedir? Adaletin en kolay bir şekilde erişime sağlanması ve adliyelerin de vatandaşlar için çok kolay bir şekilde erişilmesi. Şimdi normal şartlarda ülkemizde bu olabiliyor mu? Maalesef ki biraz önce de konuştunuz hukukçu meslektaşımla.
Evet.
Geç gelen adalet adalet midir? Aslında ona bakmak lazım. Şimdi bu yargı reformunda da aslında amaçlanan adaletin daha hızlı bir şekilde çözülebilmesi için özellikle bu pratikte bizim sahada bir saha avukatı olarak söyleyeceğim bunu. Duruşmalarımız çok uzun süreçlerde ve bir boşanma davası nereden baksanız bir 3-4 yıl, hatta istinaf da işin içine girdi mi 5-6 yıl süren davalar olduğu için bunun kısaltılması en başta amaçlanmış bu belgede yer alan.
Çok uzun değil mi Selin? Evet. Mesela nasıl kısaltmadan bahsediyoruz?
Şimdi şöyle ki açık bir örnekle vereceğim yaşanmış olan.
Lütfen. Evet, evet.
Mayıs ayında açmış olduğum davalar şu anda hala ön inceleme duruşması ilk duruşmadır.
Hı hı.
Ki ön inceleme duruşmalarında da hiçbir şey olmaz. Sadece taraf teşkili sağlanır.
Geçtiğimiz Mayıs'ta açtığın davayı söylüyorsun.
Geçtiğimiz Mayıs 2024 yılında davayı açtım UYAP üzerinden.
Evet, evet.
Hala ön inceleme duruşması gelmedi. Tensip tutanağı hazırlandı. İlk duruşmamız Mart ayında. Şimdi Mayıs nerede? Mart 2025 nerede? Bakıldığında çok büyük bir hantallaşma var. Zaten ben Mayıs'tan Mart'a kadar bir beyan veriyorum, dilekçemi veriyorum, delillerimi toparlarsam topluyorum ki ön inceleme duruşmasından sonra da delil verme süremiz var.
Verebiliyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Sonrasında o ön inceleme duruşmasında atıyorum Mart ayında gireceğim. Kuvvetle muhtemel en erken bana Eylül 2025'e bir duruşma günü verilecek. İkinci celse. Zaten 5-6 celsede tabii ki çekişmeliyse ki tanıkların dinlenmesi, o TAT'nin tamamlanması.
Bir de çekişmeliyse, evet.
Nereden baksanız 2 yıl.
Şimdi senin aslında seni konuşanı, senin aslında memnun olman gerekir değil mi avukat olarak? İş uzasın, daha çok para kazanayım vesaire. Halbuki öyle değil.
Ama işte öyle değil.
Değil, değil mi? O yüzden anlat istiyorum.
Şimdi şöyle ki müvekkillerimiz zaten bize gelen insanlar bu konuda. Şimdi aile hukuku, özel hukuk ve çok mahreme inilen hukuk davaları.
Tabii.
Biz ister istemez her şeylerini bilmek durumundayız ve boşanma davalarında da hakimler kişilerin profillerine bakmak zorunda. Çünkü bir takdir yetkisi de söz konusu. Biz ne kadar beyanlarla, delillerle, tanıklarla bu durumu desteklesek de gerek bilirkişi raporları, gerek hakimin takdir yetkisiyle kişilerin profilleri tanınıyor aslında bu yıllarda.
Ve müthiş bir psikolojik savaş veriyor insanlar.
Doğru söylüyorsun.
Yani sadece bir hukuk savaşı değil. O yüzden de sürelerin azaltılması aslında tarafların, özellikle de çocukların. Çünkü burada önemli olan yargı reformunda kesinlikle çocuklar açısından hani onların üstün menfaatine yapılması gereken bir husus olarak çok güzel geçmiş belgelere, işte belgede yazıyor, işte çocuklar ve kadınlar için öncelik sağlanacak, boşanma ve nafaka davalarında değişiklikler gelecek.
Çeken o oluyor çünkü. Doğru söylüyorsun.
Onun henüz içeriği belli değil. Kuvvetle muhtemel kesinlikle.
Çünkü kadını mağdur eden durumlar olabiliyor. Doğru.
Aslında kadını da erkeği de. Çünkü aile içi şiddete bakıldığı zaman sadece fiziki şiddet olarak algılamamamız gerekiyor artık.
Erkeği de doğru. Ha, şimdi biraz ondan da bahsedelim. Çünkü aile içi şiddette de yani yasalarımız aslında kötü değil.
Kesinlikle. Değil, uygulanılabilirse.
Değil. Ha, yani şimdi biraz onlardan bahset lütfen.
Evet.
Çünkü çok önemli. O yüzden özellikle bugün yayın yapalım istedim.
Hı hı.
Bu hani hep hukuk diyoruz, adalet diyoruz, herkese lazım.
Yani kesinlikle.
Ne kadar lazım olduğunu da görüyoruz ama aile hukuku bunlardan en önemlilerinden bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle öyle. Yani icraata geçirilirse çok güzel Balçiçek gerçekten.
Evet.
Çünkü sonuç itibariyle şimdi konulan maddelere baktığımda gerçekten müthiş. İşte duruşmalar 2 ay ertelenecek en fazla. İstinaf ve Yargıtay temyize gidildiğinde üst mahkemelerde de süre 6 aya düşürülecek diyor.
Evet. Üst mahkemeler yani. Evet.
Ama şimdi bakıyorum gerçekten evet güzel maddeler ama bunlar ne kadar uygulanabilecek? Çünkü şimdi yine gerçekçi olalım.
Peki.
Şu anda istinafa gittiğinizde 2020 yılındaki dosyalar ancak incelenebiliyor. Biz geldik 2025 yılına. Benim 2023 yılında bir dosyam vardır. 2023 esaslı. Örnek veriyorum 2025'te bitti o dosya. Ben üst mahkemeye onu götürdüğümde o dosya zaten tevziden yukarıya çıkamıyor. Yani hukuk dairesi başkanlarının eline geçmesi en az 3 sene. Şimdi bu süreci tamamlayabilmeleri için, bu hantallaşmanın aslında bir şekilde sonlanabilmesi için mahkemelerin fazlalaştırılması, hakimlerin bu anlamda daha da ihtisaslaştırılması gerekir.
Hı hı. Şimdi biraz hakimlerden de bahsedelim.
Hı hı.
Çok gençler değil mi?
Çok genç hakimlerimiz, savcılarımız, önemli olan genç olmaları değil aslında.
Çoğunluk.
Yeterli bilgi ve tecrübeye sahip olduktan sonra
Bir hukukçu dostumla sohbet ediyorduk. Dedi ki genç olmaları da önemli Balçiçek dedi. Çünkü aile hukukunda önemli.
aile hukukunda evet.
Başka hukukta bu kadar etkili değil ama ailede önemli. Çünkü kendi evli değil dedi, bir şey yaşamamış dedi.
Şimdi benim açımdan düşünürsek, şimdi ben de evli değilim, 10 yıldır bu işin içerisindeyim.
Öyle etkili midir Selin bunlar?
İlk baştan beri, ilk ceza hukukuyla başladım, akabinde boşanma hukukunda devam ediyorum. Önemli olan tecrübeleşmesi. Şimdi ben 10 yılda gördüğüm yüzlerce davayla ve yüzlerce aileyle mecburen 10 yıl önceki değilim.
10 yıl önceki değilsin ama. Tabii.
Şimdi mezun olan bir kişiyi alıp da kürsüye oturtamazsınız. Oturtursanız daha küçük bölgelerden başlaması gerekir o insanların ve daha farklı.
İstanbul verdiğiniz zaman dedi Ankara ya da büyük bitiyor.
Olay bitiyor çünkü önemli olan empati yeteneği.
Hakimlerin de aslında bakıldığında o dosyayı inceleyip, gerçekten ama inceleyip, okuyup gerçekten onu tarafsız bir şekilde her ne kadar inceleyebilse de önemli olan onu tecrübeleştirmesi dava dosyalarında. Şimdi bunu yapamadıktan sonra çok hatalı ve eksik kararlar çıkabiliyor maalesef ki.
Bir de yükleri de ağır. Çok fazla dosya var çünkü.
Kesinlikle. İş yükü çok fazla.
Nereden incelesin o kadar hepsini?
Kesinlikle. Şimdi bu reformla beraber, yargı reformuyla bu ihtisaslaşmalar, mahkemelerin çoğaltılması bekleniyor ama onlar daha çok sağlık, çevre,
Evet. Aha. Biraz öyle galiba. Evet, bakıyorum bir taraftan.
aynen sigorta, bunlar da olacak ki aslına bakıldığında bunlar da çok önemli.
Sigorta, trafik mesela.
Neden? Şimdi iş mahkemelerini baz alacak olursak burada zaten işçiler genel itibariyle mağdur olan insanlar.
Tabii.
İş kazaları.
Aha.
Şimdi iş mahkemelerinde görülüyor. Yine bir örnekle anlatayım.
Lütfen.
X mahkemede iş kazaları genel itibariyle X adliyede, Y mahkemesinde görülüyor diyelim.
Tamam.
Şimdi o Y mahkemesi aynı zamanda ama iş kazaları dışında işe iade, hizmet tespiti, işçilik alacağı davaları hepsine bakıyor o hakim. Şimdi bu dosyaları inceleyenler de robot değil sonuç itibariyle, birer insan.
Kuşkusuz.
O yüzden de iş kazaları için ayrı bir ihtisas mahkemesi kurulması gerçekten önemli bir şey. Ama aile mahkemelerine gelecek olursak bence en önemli şey mahkemelerin sayısını arttırmak. Çünkü bu süreleri biz kısaltıyoruz. Evet, çok güzel 2 ay diyoruz. Şimdi bu 2 ay gerçekçi olalım.
Ama ne kadar yapılabilecek diyorsun.
Gerçekçi olalım. Yani bu 2 ay bakıldığı zaman şu somut düzende imkansız.
Olmaz yani.
Yani sonuç itibariyle bu sefer ne olacak? Ben hakimim diyelim, oturdum oraya. 2 aylık bir süre verildi bana, onu 3. aya geçirmemem lazım.
Peki.
Bu sefer ben o dosyaları ne kadar detaylı inceleyebileceğim de doğru karar verebileceğim.
Koştur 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 vereceksin o zaman.
Çünkü bir sürü dava dosyası var.
Yani iki ucu da çok fena. Yani ya çok sarkıyordu, şimdi de çok çabuk verilecek.
Kesinlikle. İşte o yüzden onun kesinlikle sürelerin azaltılırken bir yandan da gerçekten o süreleri azaltıp ama bir yandan da hakim sayısını ve mahkeme sayısını yükseltmemiz gerekiyor ki dava dosyalarını bölebilelim.
Peki, demin şiddetten bahsettin.
Hı hı.
Kadına şiddet önemli, özellikle çok fazla mağdur kadın var. Bu şiddetten bahsederken hep sadece fiziksel şiddet değil diyorsun ki fiziksel şiddet de çok yaşıyor.
Kesinlikle. Çok.
Ve onlarla ilgili şeyler de var değil mi? Adalete kolay erişim, aile içi şiddeti bir şekilde daha önüne geçmek için Ne yapılacak?
Bertaraf edebilmek için ama ne yapılacak şimdi?
Ha, şimdi bir de onu anlat lütfen.
Şimdi bu aile içi şiddet dosyaları dışında kalan kısımlara bir aile hukuku arabuluculuğu getirilmek isteniyor. Bu yazılmış oraya.
Evet. Nedir o tam aile hukuku arabulucu?
Aile hukuku arabuluculuğu şöyle ki, Biz şu anda mesela bir iş davasında ya da ticaret davasında ya da kira tahliyelerinde bunu görebiliyoruz. Bu bir zorunlu prosedür. Dava açmadan önce kişilere diyorlar ki sen önce arabuluculuğa başvur kardeşim. 4 hafta içerisinde çözüme kavuşturulabilirse kavuşturulsun, kavuşturulamazsa dava açılsın. Arabulucu tayin ediliyor, bir vekil oluyor genel itibariyle bu arabulucu. Avukatlar tarafları ya da taraf vekillerini arayıp diyorlar ki toplantımız var, X günde gelin ya da telekonferansla.
Fakat biliyorsun ki arabuluculuk artık sistemi uzatmak için
Kesinlikle öyle. Neden? Çünkü şirketler genel itibariyle, yine gerçekçi olalım ve uygulamada olanı anlatıyorum.
evet kullanılıyor.
Şirketler genel itibariyle ceplerinden parayı ilk etapta çıkarmak istemezler. Bir oyalama politikasıyla derler ki git arabuluculuğa başvur, 4 hafta boşu boşuna bir zaman kaybı oluyor genelde çünkü ödeme yapmıyorlar. Git dava aç, yıllar sürsün, yıllar sürdükten sonra zaten kazanacaksın davayı. Onlar da biliyor aslında işçinin kazanacağını. Ben diyor dava bittikten sonra yıllar sonra vereceğim o parayı. Baştan çıkarmayacağım.
O zaman
Şimdi aile hukukuna gelelim.
ne olacak?
Aile hukuku kamu düzenindendir. Her ne kadar özel hukuk olsa da boşanma davaları mahreme iniyoruz. Kamu düzeni, nafaka, velayet, mal rejimi davaları. Bunlara ben arabuluculuğun açıkça söylemek gerekirse hani yeterli olabileceğini ya da doğru olabileceğini düşünmüyorum. Aile hukukunda arabuluculuk olmaz. Müthiş bir kaos yaratır, müthiş bir karmaşa yaratır.
Hayır, fikir olarak güzel diye Ne olacak peki mesela arabuluculukta?
Fikir olarak çok güzel.
Yani niye olmaz diyorsun?
Neden olmaz?
Neden?
Şöyle ki, şimdi bir çekişmeli boşanma davası.
Onu anlat. Tamam.
Davayı açtıktan sonra sonuç itibariyle bu davaların biraz da uzun sürmesinin sebebi, eğer ortada bir velayet talebi varsa, nafaka talebi varsa bu durumların araştırılması. Nafaka nasıl araştırılır? Sosyoekonomik incelemeyle. Polislere yazı yazılır ve polisler tarafları arar. Bir şekilde bunların maaşları vesaireleri ortaya çıkar, maaş bordro, deliller toplanır.
Evet, evet. Yani bir şekilde ortaya çıkar. Evet.
En önemlisi de velayet. Velayette bizler sonuç itibariyle doğru kararlar çıkabilmesi ve o çocuğun üstün menfaati gereği bazen öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki kadın ya da erkek ruh ve sinir anlamında bir sağlık problemi oluyor ve ruh ve sinire sevk etmek gerekiyor. O kişide tedbiren bile olsa velayetin kalmaması gerekiyor. Bilirkişi raporlarında psikologlar, pedagoglar, sosyal hizmetler uzmanları seanslar yaparak bu insanlarla bir rapor hazırlıyorlar. Şimdi bir arabulucu, bir avukat tek başına bu takdir yetkisiyle bir karar veremez. Zaten arabuluculuk kanununda da böyle bir şey yok. Arabulucular yetkileri çerçevesinde sınırlıdır.
Bir hakim kadar takdir yetkisi geniş değildir. Müdahale yapma yetkileri yoktur. Hakimin her zaman için müdahale yapma yetkisi vardır.
Çok ilginç, zaten başka bir konuyla ilgili bir arabulucuyla yüz yüze geldim ya da onunla muhatap olmak zorunda kalınca ben bir şeyler açıklamaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bana diyor ki bunu bana açıklamayın.
Ben hakim değilim der.
Hem hakim değilim hem de ben bunu, peki de siz niye varsınız dedim. Ben sadece bunu dinleyeceğim, vereceğim dedi.
Evet.
Daha doğrusu şunu soracağım dedi. Anlaşıyor musunuz?
Yoksa anlaşmıyor musunuz?
Tamam mı, ben bunu avukatla birbirimizin karşısına söyleriz.
Zaten yapıyoruz. Kesinlikle. Yani o yüzden boşanma davalarında, velayet davalarında nafaka, yani boşanmanın içerisindeki ferilerden bahsediyorum. Arabuluculuk sadece ne yazık ki pratikte oyalama çabasından ya da süreyi uzatmaktan başka bir şeye önüne geçmeyeceğini düşünüyorum. Gerçekten tabii ki de amaç çok güzel, fikir gerçekten güzel ama arabuluculuğun aile hukukuyla bağdaştırılması, hani sahada olan bir aile hukukçusu olarak söylüyorum, hiç mantıklı gelmiyor bana ve ben dediğim gibi daha büyük kaosa yol açacağını düşünüyorum.
Daha da Peki şiddet konusunda mesela onu önleyici şeyler var mı? Mesela bir yere sığınması vesairesi konusunda.
Tabii tabii onlarla ilgili yine bu işte dediğim gibi içerik henüz çok açık değil.
Evet evet, farkındayım. O yüzden sana soruyorum zaten.
Çok madde madde. Şimdi bu 6284 sayılı yasa gereğinde zaten verilen maddeler genel itibariyle uzaklaştırma kararı, işte kişinin eve yaklaşmaması, okuluna, işte iş yerine vesaire yaklaşmaması ya da kişi hakkında hakaret vesaire de bulunamaması üzerine verilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi normalde 6284 sayılı kanuna baktığımızda aslında o kadar geniştir ki maddeler. Diyelim ki eşin alkol bağımlısı.
Peki.
Sen eşinin alkol bağımlısı olduğunu belirterek kişinin amateme yatması için bile bir madde koydurtabilirsin oraya. Ama gelin görün ki uygulamada bunlar uygulanıyor mu? Uygulanmıyor. Ama işte burada amaçlanan artık bu maddelere de girilebilmesi. Atıyorum alkol bağımlılığı söz konusuysa, işte ne bileyim uyuşturucu bağımlılığı söz konusuysa bunlarla ilgili diğer tarafın tedavi edilmesi amaçlı o koruma kararı maddesinin içerisinde hani bu maddelerin de işlevselliği ve uygulanabilirliği açısından güzel maddeler var.
Var da ben hep nasıl uygulanır hikayesindeyim.
Şimdi yıllardır aslında bakıldığında 4 tane yargı reformu geçirdik.
Evet, bilmez miyim?
Yani 1, 2, 3. Yine çok güzel fikirler ve maddeler vardı.
Orada şeyler, fikirler çok güzel. Mesela bir tane fikir var orada. Diyor ki adalet hizmetleri yapay zeka uygulamalarından istifa edeceğiz. Nasıl edecekler?
Şimdi istifa, yani bunu istifade edecekler de şimdi daha dün UYAP çalışmıyordu.
İstifade edecek. Nasıl yani? İşte.
Biz <laughs> yani hani baktığın zaman biz UYAP'a giremiyoruz.
Ha.
Gerçekten süreli işlerimizde süreyi yetiştiremiyoruz. Müthiş bir kaosa yol açıyor.
Peki Selin dur. Bir ara vereyim.
Tamam.
Aradan sonra tekrar devam edelim. Çünkü önemli noktaları söylüyorsun. Çok kısa bir araya gidiyoruz sevgili izleyenler. Sonra buradayız. Bizden ayrılmayın lütfen.
Selin, yargı reformunu konuşuyoruz. Şimdi bu arabuluculukla ilgili tekrar soruları sormak istiyorum.
Tabii.
Arabuluculuk aile mahkemeleri için çok tehlikeli dedin.
Şahsi kanaatim bu.
Evet, biraz daha anlatalım onu çünkü onunla ilgili çok soru geldi.
Tamam. Yani çünkü şöyle ki dediğim gibi zaten anlaşmak için gelen taraflar bilinçli oluyor ve onlara bir anlaşma protokolü hazırlanarak devam edebiliyoruz ve tek celsede bitirebiliyoruz. Ama çekişmeli olan davalarda biz davaları açtıktan sonra ilerleyen safhalarda anlaşma söz konusu olursa zaten taraf vekilleri bunu başarıyla yürütüp gerçekleştirebiliyor. Ama dava açılmadan önce bir arabuluculuğa başvurulması. Şimdi sonuç itibariyle örnek veriyorum zina davası.
Peki.
Erkek kadını aldattı.
Hı hı.
Şimdi herhangi bir şiddet yok çünkü şimdi arabuluculuğun onu da belirtelim.
Bir de o var.
Herhangi bir fiziki şiddet söz konusuysa o kısmı zaten arabuluculuğa sokmuyorlar. Ama
Asıl arabuluculuğa o zaman onun girmesi gerekmiyor mu?
onu tamamıyla dava konusu yapıyor.
Peki.
Ama şimdi şöyle de bir husus var. Şimdi biz şiddeti sadece fiziki şiddet olarak ayıramayız ki. Şimdi şiddet zaten psikolojik şiddet, ekonomik şiddet.
Manevi bir şiddet var tabii.
Şimdi bu şiddet bakıldığı zaman aslında çok da ayrılabilecek bir şey değil diğer şiddet türlerinden.
Tabii.
Onu geçtim, zina davasından dava açılması lazım. Önce arabuluculuğa gidildi. Normal şartlarda bir zina davasında mal rejimi davasını da birlikte açtığımızda hakimler mal rejimi davalarında takdir yetkisini kullanarak eğer zinadan o kişiyi tam kusurlu görüyorsa mal rejiminde de oranlar değişebiliyor.
Hmm.
Mesela diyelim ki %75 erkeğin, %25 kadının, afaki konuşuyorum ama erkek kusurlu olduğu için diyor ki sen kusurlusun, ben sana %25 vermiyorum, buradan düşüyorum, %15 senin diyebiliyor.
Kadının. Evet.
Şimdi mal rejimi tasfiyesi hususuyla ilgili arabulucu ne kadar neyi öngörebilecek ve o süreçte bu rakamları çözecek, kesinlikle karışır.
Yani ortalık karışacak. Ben öyle anladım. Başınız ağrıyacak.
Yani kaos olacak ve kesinlikle süreler uzayacak.
Kaos olacak. Peki son soru. Çok şey var konuşulacak.
Evet.
Daha ilerleyen günlerde konuşuruz bence detaylar çıktığı sürece ama şu arabadan inen şoförlerle ilgili bir madde var.
Hı hı. Evet.
Deniliyor ki şoför indiği zaman arabadan şiddet gösterecek, onun ehliyeti alınacak.
Evet, çok fazla var bu magandalar, doğru.
Çok.
Yani şimdi aslında güzel.
Ben öyle düşündüm. Çok iyi.
Kesinlikle çok iyi. Ama şöyle bakıldığında normal şartlarda arabadan inen şahsın diğer şahsa şiddet uygulamak için indiği zaten aşikar.
Evet. Evet.
Burada ehliyet alınması evet güzel bir şey ama bu tehlike suçlarını arz eden bir şey. Neden burada bir hapis cezası getirilmiyor? Ya daha caydı. Çünkü önemli olan burada caydırıcılık, saldırmaya iniyor.
Aslında saldırmaya iniyor değil mi? Evet.
Orada bir teşebbüs söz konusu.
Yani daha ağır mı gelsin diyor.
Daha ağır gelmeli bence. Çünkü sonuç itibariyle caydırıcılıksa eğer, ona bakılırsa alkol kullanan kişilerin de yıllarca ya da aylarca ehliyeti alınıyor.
Aha.
Ehliyet geri geldikten sonra o adam onu yapmaya devam ediyor. Burada önemli olan ıslah edilebilmesi o kişinin.
Islah edilebilmesi için de bence daha caydırıcı cezanın gelmesi lazım. Çünkü bakıldığında gerçekten tehlike suçlarının kategorisinde bu trafikte.
Ve karşı tarafın hayatını aslında şeye sokuyor değil mi bazen?
Tabii ki o anda sonuç itibariyle hiçbir şey yapmasan, diyelim ki şoför saldırmaya çalıştığı kişi kalp hastası ve o panikle o anda orada belki de ölecek. Yani kendisi bir şey yapmadan ama kendi sebebiyet vermiş olacak buna.
Ya onlara gelinceye kadar saldırıyor bayağı, bildiğin silah çekiyor, bir sürü şey yapıyor.
Gerçekten sağ ol. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sadece ehliyetin alınması yetmez ama ehliyetin alınması da bence önemli değil mi sanki?
Güzel. Gerçekten önemli. Alınması gerekir. Ama hani biraz daha caydırıcılığa yönelik şeyler bekliyoruz biz hukukçularda.
Bir de yapay zeka kullanılacak dedim araya gitmeden önce. Sen de dedin ki UYAP çalışmıyordu.
Daha dün OYAP'a giremedik biz. Yani onlar en çok bizim için inanın çok güzel olur. Umarım yapılabilir bu 5 yıl boyunca, önümüzdeki 5 yıl.
Yapılır da Selin, ben şunu biliyorum, o avukatlar, çok arkadaşım var senin gibi. Sadece eliniz kağıt, yani her şey keşke bilgisayarda olsa. Yapay zekayı nasıl kullanacaksınız?
Kesinlikle öyle. Yani onu kullanabilmek sonuç itibariyle bizler zaten dilekçeleri yazarken bile, şimdi bir de onu çıkardılar. Yok yapay zeka, yeni mezun genç arkadaşlarımızı da görüyorum.
Peki.
Diyorlar ki avukat hanım biz artık dilekçe yazmıyoruz, böyle söylüyoruz kendi kendimize, o işte bize yazıyor, biz araları dolduruyoruz. Avukatlık bu değil.
Ha.
Avukatlık bu değil. Sonuç itibariyle bizler eğer o 5 yıl o kanunları okuyorsak, bir şekilde mezun oluyorsak ve sonrasında da tarafların haklarını savunabilmek için bir adım atıyorsak, orada biz yapay zeka ile değil, sonuç itibariyle onu robotlar yapmayacak bakıldığında.
Dilekçeleri de kendileri yazmıyorlar öyle mi? Vay vay.
Kişinin kendi beyni, kendi pratik zekası ve gerçekten ikna kabiliyetiyle olabilecek şeyler. Avukatlık çünkü hukukçulukta, yani yargının içerisinde çok bambaşka bir alan.
Kuş.
Belli nosyonlara ve gerçekten belli, kesinlikle parmak izi gibi düşün.
Bir de kişiye özel değil mi? Evet. Aynen. Ya Selin, kaos var biraz.
Evet var.
Zaten var. Daha da olacak diye düşünmekteyim.
Evet. Yani güzel maddeler var. Umarım işleyişe geçebilir ama yine üstüne basıyorum. Aile hukukunda arabuluculuk olmaz.
Olmaz. Peki. İlerleyen günlerde detaylar geldikçe konuşuruz.
Konuşalım.
Selin Kırhan'la birlikte aile hukukçusuyla yeni bir yargı paketini konuştuk. Devam ediyoruz.